Şef. Teşekkürler.
Geldik yemek zamanı. Aslında kutu altında sürprizimiz var yani. Bir değil, iki değil, üç ürün olacak. Bence bu üç gün içerisinde bugünkü ürünü zor ama güzel yani.
En zoru.
Çok güzel.
Güzel ama bana göre zor.
Ne diyorsun şefim?
Zor.
Zor değil mi?
Çok zor abi, zor.
Tutun kutuları. Bir, iki, üç kaldırın.
Oo, ançuez, siyah pirinç, greyfurt.
Evet, siyah pirinç, ançüez ve greyfurt bugünkü dersimizin konusu. Süre kırk beş dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu üç ürünü ön plana çıkararak tabak yapmanızı isteyeceğiz.
Bu benim en favori üründen biri. Kullanma.
Umami bombası.
Çok seviyorum.
Dolayısıyla bu üç ürün yarın dört ürün olacak, son günde beş ürün olacak. Gördüğünüz gibi ürünler gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Bu üç ürünü ön plana çıkararak sizden yaratıcı bir tabak istiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle böyle iki üç ürün verdiğimizde çok ciddi anlamda takipte oluyoruz ürünlerin yansımasıyla alakalı.
Şaşırtın bize. Sınırları zorlayın. Buradaki çıkan ki yüksek puan çıkın.
Kaşıklar havada uçsun.
Uçacak.
Şimdi alışveriş üç dakika ve alışveriş süre. Buyurun Kıvo. Aşağıda. Ay ay Kıvo. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir dakika.
Esra bir tane balkabağı aldı. Süper.
Esra abla, sana bir motivasyon konuşması yapabilir miyim Esra ablaya?
Yap.
Esra Tokelli, bırak bir saniye beni dinle. Sen, sen buraya kadar çok büyük bir mücadeleyle geldin. Sen burada herkesin saygısını çok çok kazandın. Ama bizim mutfaklarda şahsa saygı yoktur. Üzerindeki giymiş olduğu üniformaya ve cekete saygısı vardır. Sen ki eğer ceketi aldığında tüm Türkiye'nin saygısını kazanacaksın. Ve ben sana inanıyorum Esra Şef.
Bravo. Tahsin, sen yapmak ister misin arkadaşlara?
Şef neyini motive edeyim, bir hafta sonra rakibim olacaklar ya. Uğraşsınlar bana ne.
Evet, süre kırk beş dakika olacak. üç, iki, bir, süre başladı.
Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar.
Eyvallah.
Bravo.
Bıçağınız keskin olsun.
Evet arkadaşlar, gerçekten gün geçtikçe zorlaşıyor. Bugün sizden siyah pirinç, ançüez ve greyfurt'ta yemek yapmanızı istiyoruz. Biz de zor olduğunun farkındayız. Ceketi işte kolay vermeyeceğiz. Çok şanslısınız. Yarın gelecek bunu aratır.
Evet.
Tabii ki.
Ve bizim şu an o kadar en çok şanslı olduğumuz nokta şef, burada tamamen izleyip ve final etabına hazırlanıyor olmamız.
Doğru. Arkadaşlar bu yüzden bence hepiniz bir iki dakika, bak ben olsam iki dakika şu malzemeleri koyar düşünürüm.
Senin de yüreğin yansın.
Bizim yüreğimiz neye yansın ya?
Maş.
Hasan hayırlı işler.
Şefim sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Arkadaşlar kırk beş dakikalık süre içerisinde bu üç ürünü ön plana çıkararak bir tabak yapıp buradan puanlar alacaksınız. Daha sonra biliyorsunuz her gün olduğu gibi bir konuk şefimiz var. Konuk şefimizin yapacağı tabaktan da oylar alacaksınız. Ve bu iki etabın sonunda puanları toplayacağız. En başarılı olan arkadaşımız Tahsin ve Barbaros'tan sonra üçüncü olarak yukarıya çıkacak arkadaşlar. Bugün kırılma noktası. Çünkü yarın stres başlayacak arkadaşlar. Yarın dört kişi kalacak çünkü. O yüzden bugünden çıkmaya bakın.
Şef tabaklarının, gelen şeflerin yaptığı tabakların zorluk derecesini hep beraber gördük.
Benim bıçağımı kim aldı?
Ne bıçağını?
Hadi buyur.
Buradaki bıçağım şimdi şef, bıçağım yok.
Kaldırır.
Hayır, bu kutusunu bırakmış burada.
Altına bak.
Hayır yok.
Almış bir yere koymuşsundur.
Evet. Sepetine bak. Onu onunla kesemen kız. Sepetine bak. Ekmek bıçağıyla kes onu ya, testere testere.
Ya abi nereye gitti şimdi benim bıçağım?
Haydi. Stres yok.
Şeyini buraya çıkartıp konmuş bir de.
Tamam mı? Testere bıçağını da al.
kırk yıllık terziyim, böyle sökük görmedim. Havada pula itiyoruz ya. Hasan nasıl gidiyor?
Şeyim çok güzel. Ne güzel ürünler seçmişsiniz.
Ne güzel ürünler seçti.
Tabii.
Sizi seviyoruz Hasan.
Tabii sağ olun.
Seviyoruz, seviyoruz.
Sağ olun.
Bu yüzden de güzel ürünler veriyoruz. Evet. Tahsin, ürünlerle ilgili bir yorum alalım.
Zor, çok zor bence.
E burada da kimseye Tahsin gel şöyle ceketi vermezler yani. Bu da yani al domates, salatalık, yeşil soğanla bize yemek yapın durumları burada olamaz.
Olmaz. Olma. Keşke olsam olmuyor. Yani her birini farklı bir şey yapmak lazım. Sonra bir onları aynı tabakta buluşturup da birbirine uyumlu olması lazım. Yani hani bilmiyorum, hala düşünüyorum. Onlar yapmaya başladı, ben hala düşünüyorum.
İşte aşağıda olunca belki ilham daha hızlı geliyor.
Mecbur. Mecbur şef.
Mecbur geliyor.
Mecburen geliyor. Ya da kervan yolda düzülüyor.
Barbaros, Esra'ya muhteşem bir motivasyon konuşması yaptın.
Evet şef. Evet.
Esra'yı mı destekliyorsun? Bunu mu anlayalım?
Ya Esra'yı desteklediğim için değil, tüm Türkiye Esra'yı destekliyor bence başarısından ve gayretinden dolayı.
Doğru.
Ben sadece bir e, motivasyon olsun, hırs olsun diye söyledim. Ama şu an bir aksilik yaşıyor.
Ne gibi?
E, şef bıçağı kayıp.
Abi yani kutusunu oraya koymuşlar ki ben anlamadım ki.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Yani ben çıkartmadım bıçağımı.
Yukarıya bir bakalım bakalım. Esra geldiği anda bıçağı var mıydı yok muydu?
Şef dün topladım ya çantamı.
Esra, e, yani burada bazen yarışmacılarımız bunu ben yapmadım diyorlar. Sonra kayıtlarda yapmış çıkıyor.
Doğru.
Allah muhafaza toparlanamıyor sonra. O yüzden emin olmak gerekir.
Barbaros, ürünlerle alakalı.
Ürünler gerçekten zor şefim ama şöyle zorlukların yanında avantajları da var. Ee, hem baskın lezzetlerde olan bir ançüez ve greyfurt kullanıyor arkadaşlar. Açıkçası bunlar ön plana çıkartılabilir lezzetler. Ee, ve siyah pirinç burada kullanımı bence çok önemli. Çünkü diğer pirinçlerin aksine daha geç pişen, daha geç form alan, e, lezzeti daha farklı bir pirinç. O yüzden hepsinin hakkında hayırlısı olsun diyorum. Ama düne nazaran ben kullanım açısından biraz daha rahat edebileceğim, lezzetini ortaya çıkartabileceğim ürünler var kendi adıma.